Özel sağlık sigortasında yeni haklar yolda. Yönetmelik değişikliği resmi gazetede yayımlandı. Düzenlemede ömür boyu yenileme garantisi, bekleme süresi ve grup sigortalarından bireysele geçişteki haklara kadar birçok alanda yenilik var. Peki mevcut durum nasıldı ve yeni düzenlemeyle neler kazanıyor tüketici? Gelin bakalım.
Sigortacılar ve sigortacılık için devrim niteliğinde.
Özel sağlık sigortası yönetmeliğinde değişiklik yapıldı. Karar resmi gazetede yayımlandı. Yeni düzenleme ile belirlenen şartları sağlayan sigortalılar sigortalarını ömür boyu yenileme hakkına sahip olacaklar. Peki o şartlar neler?
Şimdiki uygulamada elli sekiz, elli dokuz veya altmış yaş sınırları vardı ve bu sınırlar üstünde kalan sigortalılar için ömür boyu yenileme garantisi teklif edilemiyor idi.
Yani sigorta şirketleri yenileme yaş sınırını kendileri belirliyordu. Ama artık altmış yaşına kadar tüm sigortalılara bu hakkı tanımak zorunda olacaklar.
Sağlık sigortası sahibi her vatandaş üç yıl poliçesini yenilediği takdirde ömür boyu yenileme garantisine hak kazanacak.
Yeni haklar sadece bununla sınırlı değil, bekleme süresinde de değişiklik yapıldı. Peki bu ne anlama geliyor?
Örneğin fıtık, tümör ya da farklı bir ortopedik rahatsızlık ya da kronik olabilecek bir hastalık için sigorta şirketi üç ay, altı ay ya da bir yıllık teminatı başlatmama süreleri koyabiliyor idi. Yeni düzenleme ile her sene bu bekleme süresini yeniden uygulamayacak sigorta şirketleri, sadece poliçeye girişteki ilk yıl uygulanacak ve yenileme poliçelerinde artık bekleme süreleri olmayacak.
Grup sağlık sigortası kapsamındaki sigortalılar için de yenilikler var.
Kişiler kurumdan ayrıldıklarında, iş değiştirdiklerinde maalesef e, grup poliçelerinde kazandıkları haklar bireysel poliçelere aktarılmayabilirdi. Bu da netleşti. Grup sağlık poliçelerinde artık bir sertifika düzenlenecek ve bireysel poliçelere geçerken de tüm haklarıyla birlikte geçmiş olacaklar.
Üstelik yenileme garantisi haklarını da kaybetmeyecekler.
Tüm haklarımla geçebileceğim. Sanki poliçem değişmemiş gibi olacak.
Değişiklikler bir Ocak iki bin yirmi altıda yürürlüğe girecek.